Derler ki gurbet,
Doğduğun, büyüdüğün yerden uzak kalmaktır.
Derler ki hasrettir o topraklara,
Bir ana sıcaklığı, bir çocukluk kokusudur içinde. Ama bilmezler dostum, Asıl gurbet, sıladan uzak kalmak değildir. Asıl gurbet, yanında olanlardan gelir. Sesini duyan ama yüreğini duymayanlardan. Sana bakan ama seni görmeyenlerden. Değerini bilmeyen, varlığını hor görenlerden. Bir bakışıyla içini üşütenlerden gelir gurbet. Bazen sofrandadır o gurbet. Bir lokma ekmeği paylaşırken başlar. Bir tebessümde gizlenir, bir suskunlukta büyür. Ve sen fark etmeden kalbini sessizce alır götürür senden. Gurbet, yalnız kalmak değildir sadece. Kalabalıklar içinde yapayalnız hissetmektir. Bir cümle söylersin, kimse duymaz. Bir acını anlatırsın, kimse anlamaz. İşte o an, anlarsın. Gurbet, kilometrelerle değil, kalplerle ölçülür. Gurbet, hayallerinin birer birer yıkıldığı andır. Bir sözle, bir ihanetle, bir sessizlikle başlar her şey. Güvenin savrulur, inancın kırılır ve ardında sessiz bir enkaz kalır. Bir bakarsın, ekmeğini paylaştıkların hançer olmuştur elinde. Bir bakarsın, su verdiğin eller seni susuz bırakmıştır.
İşte dostum, gerçek gurbet budur. Anlaşılamamak, değer görmemek ve tüm bunlara rağmen hala nefes almaya devam etmek. Bir yanın ölür, diğer yanı yaşar. Yaşayan bir ölüye dönersin. Ama kimse fark etmez. Gurbet, yaşarken hayatın tadını alamamaktır. Ne güneş ısıtır, ne yağmur ferahlatır. Her şey yarım kalır. Her şey boğazına düğümlenir. Bir tebessüm edersin. İçinde fırtınalar kopar. Bir kelime söylersin. Gözlerinden yaş akar. Ve sırtında hançer yaralarıyla yürümeye devam edersin. Her adımda biraz daha kanarsın. Ama kimse görmez. Kimse sormaz iyisin diye. Çünkü herkes meşguldür kendi gurbetiyle, kendi yalnızlığıyla, kendi eksikliğiyle. Oysa gurbet bir mekan değil dostum. Bir duygudur, bir hal. İçinde taşırsın nereye gidersen git. Bir bakışta hissedersin. Bir sessizlikte duyarsın. Gurbet, kalbinin sığmadığı yerlerde yaşamaktır. Ve yine de o kalple sevmeye devam etmektir. Gurbet, susarak haykırmaktır bazen. Yüzünde gülümseme, içinde yangınla gezmektir. Bir yanın dön der, bir yanın dayan der. Ve sen her sabah yeniden başlarsın bu gurbetin ortasında. Bir nefes, bir dua, bir umutla yaşarsın yine de. Çünkü bilirsin dostum, bir gün bu gurbet bitecek. Ya kalbinde, ya toprağın içinde.